Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, on bir Ağustos gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine sizlerle birlikte haftanın ilk işlem gününde gündemi yorumluyor da beraberiz. Yine şirket haberlerimize, piyasa haberlerimize bakacağız. Endekslerimizin yorumlamasını yapacağız. bist yüz, bist Bank, bist Sanayi taraflarına, altın, Brent Petrol, Bitcoin ve S and P beş yüz taraflarına göz gezdiriyor olacağız. Haftanın ilk işlem günü olduğu için gündemi yorumluyor da oldukça az piyasa haberimiz var. dört başlıkta piyasayı incelemeye çalışacağız. Akabinde de siz gündemi yorumluyor izlerken zaten haftalık trade hisseleri videomuzda Katıl Kademe dört tarafında paylaşılmış olacak. Bu hafta biraz daha soft gitmeye, biraz daha temkinli gitmeye çalışacağız. Kar marjlarımızı biraz daha düşüreceğiz. Bildiğiniz gibi Katıl WhatsApp grubundan hafta içerisinde yanlış hatırlamıyorsam Perşembe ya da Cuma günü sizlere artık yavaş yavaş kar realizasyonu yapmanızın, kar almanızın faydalı olacağını ifade etmiştim. Bu haftada özellikle Bollinger Bandı'nın üst kanalı ve on bir bin yüz seviyesinin kesişmesiyle birlikte hafif hafif düzeltmeler bekliyorum. on bin dokuz yüzler hatta aşağıda on bin sekiz yüzlere kadar düzeltmeler söz konusu olacak. O yüzden geçen haftaki gibi Uşak'ta aldığımız yüzde otuz beşler, Türk Hava Yolları'nda aldığımız yüzde sekiz, yüzde dokuzlardan ziyade bu hafta biraz da yüzde dört ila yüzde yedi bandında kar almaya odaklanıyor olacağız. Bu silsilasyonu takip edeceğimizi de ifade etmem gerekiyor. Katıl kademe dört tarafında bu tarafa erişebilirsiniz. Videoya geçmeden sizlerden ricam gündemi yorumluyorlara destek olabilmek için abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı unutmamanızdır diyorum ve ilk haberimizle başlıyorum. Borsa İstanbul'da haftanın son işlem gününde beş hisseye tedbir geldiğini görüyoruz. Buraya baktığımızda Altın Kılıç Gıda, Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Tukaş tarafında bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceklerini görüyoruz. Hemen burayı takiben Birlik Mensukat ve Nivbaş Niğde Beton tarafında da yine bir ay boyunca emir paketi tedbiriyle işlem göreceklerini ifade etmemiz gerekiyor. Buradan hızlıca emtia fiyatlarında Trump ve Fed etkisiyle rekorlara giden hamleleri inceleyeceğiz. A B D'nin ekonomik verileri, Trump-Putin görüşme beklentisi ve tarifelerle şekillenen piyasalarda altın, gümüş ve bazı metallerde yükseliş yaşanırken petrol fiyatları Ukrayna ateşkes beklentisiyle geriledi. Emtia fiyatlarında geçen hafta Fed'in faiz indirimi beklentisinin güçlenmesi ve A B D Başkanı Donald Trump ile Rusya Devlet Başkanı Putin'in arasında planlanan görüşme ilişkin haber akışları etkili olmuştu. Bunlarla birlikte bazı emtia ürünlerinin fiyatları yukarı giderken özellikle petrol tarafında da gerilemeler gördük. Aslında petrol tarafının gerilemelerini biz dünya konjektüründe şöyle yorumluyoruz. Daha ucuz maliyetle üretim olacak. Yani aslında enflasyonu önleyici birinci kalem. Enerji maliyetlerinin doğrudan düşmesi enflasyonu engelleyici ikinci kalem. Enflasyonun düşüşü ya da kontrollü olmaya yaklaşması noktası da bizi daha hızlı ve daha agresif faiz indirimlerine götürecek. Bugün belki Brent petrol doksan dolar seviyesinde olsaydı Fed'den bu faiz indirimini Eylül ayında bekleyemeyecek. T C B M'den gerçekleşen Temmuz sonundaki faiz indirimini belki hiç göremeyecektik. Belki üç yüz baz puan yerine yüz baz puan görecektik. Yani petrol Aslında doğrudan faizi etkileyen en önemli araçlardan bir tanesi. O yüzden fiyatı da bizim için oldukça belirleyici. Bir sonraki haberimize geçerken burada Ağustos ayında temettü ödeyecek şirketlere bakacağız. İlk sırada Enerya'yı görüyoruz. Hisse başına nakit temettü dağıtımının sıfır nokta sıfır sıfır dokuz kuruş olduğunu ve on bir Ağustos'ta temettü dağıtacağını görüyoruz. İkinci sırada Süven Tekstil var. sıfır nokta bir kuruş on iki Ağustos'ta. Tuborg altı lira yetmiş dokuz kuruş on iki Ağustos'ta. Lider sıfır nokta on iki kuruş on üç Ağustos'ta. Durkan sıfır nokta sıfır yirmi dokuz kuruş on dört Temmuz'da. Efor Çay'a baktığımızda sıfır virgül on bir kuruş on beş Temmuz'da. İssen sıfır nokta sıfır yetmiş altı kuruş on beş Temmuz'da. Astor'a bakıyoruz bir lira yirmi sekiz kuruşluk on sekiz Ağustos'ta temettü dağıtım var. Yukarıda da dilim sürçüp Temmuz demiş olabilirim. Tarihlerin tamamı Ağustos ayını kapsıyor. Buradan A Y'ni takip ettiğimizde sıfır nokta yirmi bir kuruş yirmi bir Ağustos'ta, Matrix sıfır nokta bir kuruş yirmi yedi Ağustos ve Tur S G'nin de sıfır nokta on yedi kuruş yirmi sekiz Ağustos olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Yani bu hafta aslında epeyce şirkette temettü dağıtımı var ama biraz Tuborg biraz da Astor dişe dokunur. Diğerlerinin çok bir ehemmiyeti olmadığını da görebiliyoruz. Pazartesi gününün son haberinde otomotiv ihracatını görüyoruz. Otomotiv ihracatı yedi ayda yirmi üç nokta sekiz milyar dolara ulaştı. Bu bağlamda yılın aynı dönemine göre yüzde on dört buçukluk bir artış var. Bu da oldukça güzel, dolar bazlı bir artış olarak karşımıza çıkıyor. Sektörün toplam ihracattaki payının da yüzde on beş olduğunu görüyoruz. Aslında otomotiv ihracatı Türkiye ihracatının bel kemiği de diyebiliyoruz. Hemen endeksler tarafına döndüğümüzde önce BIST yüzü görüyoruz. BIST yüzle ilgili aslında çok yorum yaptık. on bir bin yüzde direnci var dedik, defalarca kez söyledik. Hatta bunun tam seviyesi on bir bin sıfır doksan beş seviyesi diyebiliriz. Bollinger Bandı'nın orta kanalı on bin altı yüzleri işaret ediyor ama ben en erken on bin sekiz yüz, hadi bilemediniz on bin yedi yüz ellilerden dönüş yapacağını düşünüyorum. Momentumda bir sıkıntı yok ama stokastik R S I ve R S I gerçekten şişmiş durumda. Ufak bir düzeltme mutlaka olacaktır. E, iyi kar getirdi. Kar realizasyonu beklentileri de söz konusu. BIST Bank tarafına baktığımızda henüz hala ciddi bir hareket yapmadı. Aşağıda on altı bin seviyelerinde destekleri var. Özellikle hafta içerisinde buralara fitil attığında bence bir kademe almakta fayda var. Çünkü on yedi bin hareketinin önümüzdeki günlerde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Stokastik R S I ve R S I sata geçmiş. Bunlar da iyi alımlar için bizlere satış baskısı oluşturacağını, fırsatlar oluşturacağını gösteriyor. Sanayi tarafına baktığımızda ise BIST yüze biraz daha benzer. Özellikle bir, iki, üç, dört, beş, altı işlem günü, yani otuz Temmuz'la altı Ağustos arası altı işlem günü kesintisiz yükselen bir BIST sanayi görüyoruz. Benim buradaki düşüş ya da düzeltme beklentilerim de on üç bin sekiz yüz elliler seviyesine kadardır. Bu düzeltmeler yine dediğim gibi yolumuza sağlam devam edebilmek için faydalı olacaktır diyebiliyoruz. Yoksa bankacılığında, sanayinin de orta uzun vadede yukarı yönünün açık olduğunu düşünüyorum. Yukarı yönünün açık olduğunu düşündüğüm ve yakalanırsa alınabilecek bir diğer yatırım aracında da altını görüyoruz. Özellikle üç bin üç yüz altmış onslar, hatta yakalayabiliyorsanız üç bin üç yüz yirmi onslar seviyesi oldukça güzel destek seviyeleridir. Buraların yakalanması orta uzun vadede oldukça iyi seviyeleri bizlere sunacak. Özellikle de onsun yükselişi ve dolar bazlı getiriler için.
Tabi altında artık bir yukarı hareket başladı. En erken en ucuzdan alabileceğimiz seviye en iyi seviyeydi. Umarım Finans ve Borsa kanalını izlediyseniz otuz Haziran'da biz üç bin iki yüz kırk onstan dahi alım yapabilmiştik. Doğru destek takibiyle bunları sağlayabiliyoruz. Altında yakın vadede bir miktar potansiyel olduğunu düşünüyorum. S and P beş yüz tarafına döndüğümüzde yeni alımlarımı altı bin iki yüz elli ve altı bin yüz elli seviyesinden yapacağımı söylemiştim. Bu seviyelere kadar gelince, gelinceye kadar bekleyeceğim. Bu seviyelere gelmezse yeni alım yapmayabiliriz. Zaten buraya özellikle S and P beş yüzün Nisan ayındaki hamlesiyle birlikte malla gelmeyi başarabilmiştik. Yeni alımlar faydalı olacaktır ama dediğimiz seviyeler önemli. Bitcoin tarafındaki gece hareketine baktığımızda yüz yirmi bin dolar, yüz on dokuz bin üç yüz dolarlar hareket görüyoruz. Bu S and P beş yüzün de iyi açılabileceğini bize gösteriyor. Bunun altındaki büyük metin de tabi Rusya-Ukrayna'nın savaşının sonlanması ve bunda Trump'ın dahili güzel. Çünkü global taraftaki o riski, global taraftaki o saldırganlığı hafif hafif törpülüyor ve tekrar risk piyasalarına para girişi başlıyor. Bunun yanında artık Eylül ayında neredeyse Fed'in faiz indiriminin kesin gözüyle bakılması da önemli etmenlerden biri. Hatırlarsınız size yüz on iki bin, yüz on üç bin, yüz on dört bin dolarlardan Bitcoin alım yapanlar yüz yirmi bin dolar hareketinde hemen hemen yüzde yedi kazanacak demiştim. Çok şükür ki bu hedefimizin de birebir oranda çalıştığını görüyoruz. Bu çok mutlu edici bir nokta. Son olarak Brent petrol tarafına bakacak olursak petrol altmış beş dolarlara kadar geriledi. Buradan kesinlikle yukarı yönde bir hamle bekliyorum. Özellikle tam altmış beş dolar. Böyle yakalayabiliyorsunuz altmış dört buçuk dolarlarda yakalayanlar ki şu an altmış beş yedi yüzlerde çok iyi seviyelerdir. Buradan alım yapanlar yetmiş iki dolarlara hareket edildiğinde yüzde on civarında dolar bazlı getiri elde edecektir. Bunu da ifade etmekte fayda var diyorum. Gündemi yorumluyorun sonuna gelirken haftalık trade şirketlerini izlemeyi de unutmayın. Pozisyonlarınızı buna göre belirleyin diyorum. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı da sizlerden rica edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.